Hepinize merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir çekiliş duyurusu videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenlerde paylaştığım 19 liraya 2000 coin'i nasıl aldım videosu internette viral oldu gençler. İnternette fenomen videolar arasında falan yok lan, şaka şaka, bir şey olmadı. <laughs> Bin küsür kişi izlemiş, bir şey olduğu yok. <laughs> Neyse. İşte Standart Edition paketi almıştım arkadaşlar. Oyuna başlarken ben Manchester United Edition paketiyle başlamıştım. Ama Standart Edition paketini hiç almamıştım. Bakın üstüne bastıra bastıra anlatmaya başladım. Dikkatli dinleyin. Standart Edition paketini hiç almadığım için, ilk defa Standart Edition paketi aldığım için bana 19 liraya 2000 coin'i verdi Konami. Şimdi çekilişe nasıl katılacaksınız? Çekilişin ilk önce bir üstüne basa basa tekrar söylemek istiyorum. Kafanıza soru işareti kalmasın arkadaşlar. Arkadaşlar bu çekiliş sadece ve sadece bilgisayar platformunda oynayanlar için. Tekrar söylüyorum. Sadece ve sadece bilgisayar platformunda oynayanlar bu çekilişe katılacak arkadaşlar, tamam mı? İşte abi mobil için var mı? Abi PS4 için var mı? Abi PlayStation 5 için var mı? Xbox için var mı diye sormayın. Sadece ve sadece bilgisayardan oynayacaklar için bu çekiliş ve Standart Edition almamış olanlar katılacak arkadaşlar. Sen bilgisayardan oynuyorsun. Bakın örnek veriyorum. Sen bilgisayardan oynuyorsun Ahmet. Beni dinle Ahmet. Sen şimdi bilgisayardan oynuyor musun? Oynuyorsun. Bir. Güzel. Oyuna hangi paketle başladın? Barcelona paketiyle başladın. Güzel. Üstüne peki bir şey aldın mı? Juventus'ta mı aldın Ahmet? Güzel Ahmet. Juventus paketi de almışsın. Olabilir. Sıkıntı yok. Sonra şey aldın mı? Bayern Münih paketi aldın mı? Onu da aldım abi. Güzel. Güzel bak. Çok güzel. Yani sen 3 tane paketi aldın ve oyuna başladın. Ama Standart Edition paketi almadın değil mi Ahmet? Duyamadım. Almadın. Güzel. Sen çekilişe katılabilirsin. Çünkü neden? Standart Edition paketi almadığın için çekilişe katılacaksın. <laughs> Oğlum var ya, beni manyak ettiniz lan. 50 kere söylüyorum. Hala aynı şeyleri sormayın diye. Bak şurada maymun oluyorum anasını satayım. Ya. Maymun maymun. Herhalde artık anlamışsınızdır diye düşünüyorum herhalde. Bir şey söylememe gerek yok. Bunu niye üstüne basa basa söylüyorum arkadaşım? Şimdi çekilişe katılırsın. Ama sen Standart Edition paketi almışsındır. Ona rağmen çekilişe katılmışsındır. Sana diyelim ki çıktı. Sana vereceğim kodu sen Steam kütüphanesinden etkinleştir dediğin zaman sana şöyle bir yazı çıkacak. Bu oyuna, bu seri numarasına ait oyuna zaten sahipsiniz. Bu yüzden etkinleştirme yapılamıyor uyarısı alacaksın. Ben bu videoyu çekmeden önce kendi hesabımda bir tanesini denedim arkadaşlar ve bana böyle bir yazı geldi. Siz bu oyunlara zaten sahipsiniz. Bu yüzden etkinleştirme devam edilemiyor. Yüklemek için ileri gidin diyor. Yani etkinleştirme yapamıyorsunuz. Etkinleştirme yapamadığın için de 2000 coin alamazsın. İşte oyunun tam sürümüne sahip olamazsın. İşte ne bileyim orada o sözleşme bileti falan filan veriyor. Onları alamazsın. Ve en önemlisi başkasının hakkına girmiş olursun. Bak en önemlisi bu. Başkasının hakkına girmiş olursun. Alacağın key de elinde patlar. Eline götüne sağlık.
Tamam mı? O yüzden arkadaşlar bunu Standart Edition'ı hiç almayanlar ve bilgisayardan oynayanlar katılacaktır. Herhalde inşallah yorumlara sorular gelmez bununla alakalı. Neyse. Sonra bana şey demeyin. Ya abi ben senin verdiğin key'e girdim etkinleştirmedi. Standart Edition paketini almışsındır. Yani bir şekilde veya işte gitmişsindir Standart Edition'ı crack'li oynuyorsundur. Mesela. Kırık oynuyorsundur, crack yapmışsındır, crack'li oynuyorsundur. Gene kabul olmaz gibi geliyor bana. Yani o yüzden arkadaşlar light kullanıcılar, özellikle oyunu şu anda light oynayanlar ve Standart Edition sürümü almayanlar, tamam mı? Onlar lütfen katılsın. Okey miyiz bu konuda? İnşallah okeyizdir. Yani Allah'a şükür olsun, inşallah anlamışsınızdır gençler. <laughs> Anlayanlara bir şey demiyorum oğlum zaten. Anlamayanlar için söylüyorum bunu ha. Size yanlış anlamayın. Sonra işte görüyorsunuz zaten yorumlarda sorular geliyor bana. Şimdi katılmak için ne yapacaksınız? Arkadaşlar uzatmayalım. Sizin yüzünden uzatıyorum oğlum zaten. Bir şey anlamıyoruz ki 50 kere söylemem gerekiyor. Arkadaşlar abone oluyorsunuz. Kanala abone olup sadece yorumlara katılıyorum yazacaksın. Abone oluyorsun ve yorumlara katılıyorum. Küçük harflerle, küçük harflerle katılıyorum. Nokta falan filan hiçbir şey koymayacaksın. Bak nokta falan hiçbir şey yok. Katılıyorum, bu kadar. Katılıyorum. Küçük harflerle katılıyorum. Bu kadar. Herhangi bir yorum falan yazmayın altına. Soru falan yazmayın. Sadece katılıyorum yazısı yazanlar çekilişe alınacak arkadaşlar. Çünkü bu otomatik sistemler var internette, böyle işte YouTube videosunu atıyorsun, linkini, altından işte hangi yorumları seç diyor mesela. Katılıyorum yorumunu seç diyorum. O yorumları yazan arkadaşları seçip çekilişe alıyor, tamam mı? Bunda da anlaşalım sizle yani. Tekrar üzerinden geçiyorum. Videoyu sonlandıracağım. Standart Edition paketi almadıysan ve bilgisayardan oyunu oynuyorsan arkadaşım bu çekilişe katılabilirsin. 3 tane sürümü aldın. Barcelona, Juventus, işte Bayern Münih sürümünü aldın. Ama Standart Edition'ı almadın. Tamam, sen de katılabilirsin. Ben de zaten Manchester United almıştım. Standart aldım, bana geldi 2000 coin. Sana da gelecekti büyük ihtimal. Arkadaşlar. Durum bu. Kanala abone oluyorsun. Bir de yorumlara katılıyorum yazacaksın. Bu kadar. Küçük harflerle katılıyorum. Bitti. Yani gayet kolay. Ben de yazacağım. Kendi çekilişe kendim de katılacağım abi. Ne bileyim belki bir şey dursun anasını satayım. <laughs> Yok şaka lan şaka, katılmam. <laughs> Durum bu gençler. Yani inşallah ihtiyacı olan birisine çıkar. Dediğim gibi kimsenin hakkına da boşu boşuna girmeyin. Uyanıklık yapıp sende varken boşu boşuna yazma, etkinleştirme olmuyor arkadaşım. Denedim. Dediğim gibi benlik bir durum yok. Sen başkasının hakkına girmiş olursun. Mübarek Ramazan gününde. Günahı da senin boynuna arkadaşım. Ben sadece burada iki tane elimde key var. Onu vermekle yükümlüyüm. Gerisi senin vicdanına kalmış. O yüzden söylüyorum. Light oynayanlar, Standart Edition sürümü almayanlar lütfen katılsın. Diğerleri katılmasın. Net söylüyorum. Sizleri seviyorum gençler. Bu diğer şu oyunculara da analiz gelecek. O diğer oyuncu analizleri. Onları da işte aralarından ben bir ön çalışma yapacağım gençler. Çünkü onlar aralarından seçelim ya. Çünkü vallahi çok oyuncu var oğlum. Onları ben şimdi bir anlatsam sahurdan iftara kadar falan sürer herhalde o video. Yani internette şey olur anasını, rekor bir video süresi gelmiş olur yani. Herhalde PES 2021 kanallarında rekor oyuncu analizi süresi. Mesela düşün. Şöyle sahurdan iftara kadar <laughs> falan. O yüzden aralarından artık cımbızla seçeceğiz. Oyuncular manyak olmaya başladı. Oyuncular çünkü artık öyle idare eder falan. Ya tabii idare ederler geri olacaktır hani. Ama sonuçta abi 12 tane mi 11 tane Club Selection geliyor gençler. Yani hepsinden açsanız zaten takım kadronuz, light kullanıcısı bile hepsinden birer tane açsa kadrosu direkt oturur abi. Doğru mu? Doğru. 11 tane Club Selection'dan hepsinden aç. 11 tane var değil mi? Oğlum bak işte. Beni niye böyle yazmayacaktım? Beni niye böyle? Hemen şöyle yapalım. Öne çıkan oyuncular desene oğlum. Heh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane Club Selection var arkadaşlar. 12 tane. Yani bir light kullanıcısı bugün alsa şeyi bunu 12'sinden de açsa takımı kuruluyor zaten. Bitti. Ha bu arada süreyi söylemeyi unuttum ha. Süreyi söylemedik lan. Arkadaşlar pazartesi gününe kadar lütfen. Pazartesi gününe kadar zamanımız var. Pazartesi günü çekilişi yapacağım arkadaşlar. Ayın kaçı oluyor? Pazartesi 22, 23, 24, 25. Ayın 26'sı. Arkadaşlar ayın 26'sına kadar vaktiniz var. Sadece katılıyorum. Kanala abone oluyorsunuz ve sadece yorumlara katılıyorum yazıyorsunuz. Bu kadar. Abone ol, yorumlara katılıyorum yaz. Bitti. Bu kadar. Tamam mı? Anlaştık mı gençler? Umarım anlaşmışızdır. <laughs> Bunlar da işte bir seçeceğiz abi. Yarın mı olur? Cuma günü mü yayınlarım videoyu bilmiyorum ama bakacağız. Cuma'ya falan veya cumartesiye falan ayarlamaya çalışırım gençler. Seçeceğiz, anlatacağız. Abone olup like atmayı unutmayın gençler. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.